Uluborlu Belediye Başkanı Ahmet Oğuz Bakır, kentte önemli yatırımlar kazandırmaya devam ediyor. Başkan Bakır, Ankara'da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un ziyaretinde ilçeye kazandırdığı hibe desteklerini açıkladı. Uluborlu'ya çöp ve vidanjör aracıyla 9 milyon liralık kilit parke taşı hibelerini kazandırdıklarını belirten Başkan Bakır, SUKAP kapsamında %50 hibe desteği de aldıklarını söyledi. Başkan Bakır, hibe destekleri için emeği geçen herkese teşekkür etti.
Evet, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ziyaretlerimizde Uluborlu'muza çeşitli hibeler kazandırmıştık. Çöp arabamız geldi belediyemizin önünde. Uluborlu'muza uzun yıllar hizmet edecek inşallah. Kanal açma ve vidanjörle ilgili de talebimiz olmuştu. Bakanlığımız tarafından bunun da hibesi tarafımıza verildi ve şu an yapım aşamasında. Kanalizasyon hattı 97-98 yıllarında yapıldığı için çok artık tıkanıklık oluyor. Bununla ilgili de inşallah sorunların çözümü noktasında bu araç bizim çok işimize yarayacak. Yaklaşık 9 milyon TL'lik kilit parke taş hibesini de iki farklı görüşmemizde Uluborlu'muza kazandırmak için ihaleleri yapıldı ve taşlarımız geliyor, gelmeye devam ediyor. Tabii bu taşları içme suyu hattını bitirdikten sonra kullanacağız. Gene içme suyu hattıyla ilgili SUKAP desteği verdi Sayın Bakanımız %50 hibe olarak. Ben Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'a, milletvekillerimiz Mehmet Uğur Gökgöz'e, Osman Zabun'a ve İl Başkanımız Furkan Cem Er'e teşekkürlerimi sunuyorum Uluborlu halkı adına. Uluborlu'muza hayırlı ve uğurlu olsun inşallah.